Bak şimdi şöyle bir problem var. Bir yatırımcı, bir girişimci dünyanın parasını harcayıp bir restoran açıyor. Ha biraz açayım da millet dinlesin. Bak nasıl dünyanın parasını harcıyor. Gidiyor bir mimara para veriyor ki o restoranı dizayn etsin. Bir şirketle anlaşıyor veya mimarın bir şirketi oluyor, o restoranın içi yapılsın diye. Sonra gidiyor dünyanın yüzlerce bin eurosunu veriyor, mutfağa yerleştiriyor. Ondan sonra restoranın dekorasyonu var, havalandırması var, yangın sistemi var, elektriği, gazı, suyu bilmem nesi sistemleri var. Restoranın inşası bitiyor, başlıyorsun giydirmeye. Masası, sandalyesi, bıçağı, çatalı, kaşığı, tabağı, vermek istediğin her şeyin, ya böyle detaylı anlatıyorum ki nerelere paralar gittiğini. Ondan sonra yok efendim işte hesap tutma sistemleri, adisyon sistemleri, şu sistemleri falan filan. Bunları harcadın. Bunlar bitiyor mu? Hayır, bitmiyor. Bunun devamını da yol üstünde devamlı merhabalaşmak e, üzere kenarda tut. Ondan sonra başlıyorsun ekibi kurmaya. En şey ekip ne? Mutfak. Mutfakta işte head şefinden, su şefinden, komi şefinden, şu şefinden, bu şefinden, mutfağın ve restoranın büyüklüğüne göre onlarca adam alıyor. Bara alıyorsun, bara alıyorsun barmen, bara alıyorsun barista. Bunların yardımcıları, bunların shiftleri, şunları bunları ve harika bir ekip kuruyorsun mutfağa. Ondan sonra şimdi bir durduruyorum burada konuyu, bir atlıyorum. Ondan sonra bekliyorsun ki restoranı açtığın zaman insanlar gelsin, çok mutlu kalsınlar, güzel bir şeyleri, deneyimleri olsun ve sana da güzel para ödesinler. Hakkıyla para ödesinler yani. Ya bunu yedik, içtik, eğlendik, çok güzel vakit geçirdik kardeşim. Aha bu da hesabını da memnuniyetle ödüyoruz diyecekleri bir hesap ödesin. Bütün amacın bu değil mi? Senin bir restoran açtığın zaman. Kardeşim senin en vitrinin olan adama motokurye muamelesi yapıyorsun. Yani senin aslında adı konulmamış bir satış mümessilin, senin adı konulmamış bir mankenin o dünyanın parasını harcadığın restoranda, o dünyanın parasını harcadığın mutfakta, o dünyanın parasını harcadığın tabaklar, bıçaklar, çatallarla o dünyanın parasını harcamanı tavsiye ettiğim yiyecek içecek ürünleriyle, malzemeleriyle bir şeyler yapıyor. Öteki tarafta sana dünyanın parasını ödemeye hazır bir müşteri var. Ondan sonra bu aradaki transportu, vitrini, satışı, adını ne koyarsan koy, hor gördüğün, maaşına cebinde akrep varmış muamelesi yaptığın adam beş yüz lira fazla verilirse motokurye olmayı kabul edilecek, kabul edecek bir düzende bir hayat yaşıyor. Kaderin bir cilvesi. Bizim amcaoğlu köşeyi döndü, biz hala burada servis yapıyoruz. Keşke başka bir iş bulsam da bunu bırak. Algı da yerlerde sürünüyor, saygı da yerlerde sürünüyor, bilgi de yerlerde sürünüyor. Müşteri bir şey soruyor. Çocuğun onu cevaplayabilecek ne bilgisi var, ne duruşu var. Müşteri de sütten çıkma Ak kaşık değil. Müşteri de o kadar kötü davranıyor ki çocuklara. Sanki orada hesabı ödüyor diye adam orayı satın almış. Onun da ona saygısı yok, onun da ona saygısı yok, onun da ona saygısı yok. Ailesinin de oğluna garson oldu diye saygısı yok, kızına. Yani halbuki bu mesleğin artık garson eski ismiyle, servis elemanı yeni ismiyle bir servis profesyoneline evrilmesi gerekiyor. Müşterinin de bilgisine, duruşuna saygı duyduğu, iş yerinin de yaptığı işe saygı duyduğu, çocuğun ve ailesinin de bunu bir meslek olarak kabul ettiği ve saygı duyduğu, mutfağın biz kralız, ötekiler burada geçici algısıyla değil, bu çocuk benim yaptığım harika yemekleri, benim tabakladığım mükemmel porsiyonları hedef kitleye en ulaştırmaya layık harika insan diyecekleri. Çünkü o çocuk, aradaki o çocuk aslında mutfağın bir yüzü.